Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün karşınızda Egemert. Bu ilk videom olacak arkadaşlar. İlk videomda da size Clash of Clans çekmek istedim. Daha fazla uzatmadan oyunumuza başlayalım. Şimdi ilk önce ben bir şey yapacağım. Bir görevlere bakacağım. Böyle bir takılacağım. Sonra savaşa geçeceğiz. Savaşlardan dolu değilmiş. Dolu olmadığı için birkaç tane gönderelim diyeceğim. 7 tane varmış. 7 8 tane hemen bundan gönderelim. Çok fazla uzatmayacağım. Zaten çok şeyim var benim. Pekkalarımdır falan şeydir var. Evet, şimdi 3 milyon paramız var ama şeye biriktiriyorum paramı. Nerede? Savunmadaki şuna biriktiriyorum 5 milyonluk. Onun için daha almayacağım. Evet, şuradaki görevlerimizi alalım. Daha var mıdır? Yokmuş. Kafana göre arkadaşlar. İsterseniz gelebilirsiniz. Kafana göre. Ama gerçi ben çok bu klan aktif değil ya. Çıkarım belki. Evet arkadaşlar, dolu. Şimdi bir savaşa geçelim. Evet. Buna saldıramayız. Çünkü benim savaşçılarım güçsüz. Böyle çok dağınık olanları arıyorum. Çok dağınık olanlara dalalım. Evet, yok. Bunlar iki güçlü. Savunması biraz düşük olanları alacağım. Savunması düşük olanları diyeceğim. Bu adamki de binası düşük her yeri maşallah iyi. Olmaz. Çünkü çok güvenmiyorum benim savaşçılara. Buraya saldırıp alamayız. Hadi be kardeşim. Hadi. Bu da olmaz. Daha hadi ya. Olsun. Olmaz. Aa. Aklıma bir şey geldi. Bir dakika. Nerede? Heh. Tamam. Bunları da alalım. Aklıma şey geldi. Neydi? Bir ufak bir plan geldi. Ne yapacaktım? Bak onu unuttum ya. Ne yapacaktım? Ne yapacaktım? Heh. Orduları yapalım tekrardan. Bundan kaç tane eğitmişim ben? 3 tane. Gene aynı taktik. Nerede? 3 tane. 6 tane bundan da galiba. Biraz da bundan da. Tamam, bu kadar yeter. İksir olarak da arkadaşlar 2 tane öfke alıyorum. Bir tane bundan.
Şimdi daha dalalım. Bir tane gelsin abi ya. Alamayız milleti ya. Düşük bir tane gelse güzel olacak. Buna saldıralım işte. Belki alamayız ama. Şimdi oradan şunları bir dalalım. Şunu alalım. Son şuraya verelim. Eski büyüsünü de şuraya bir atalım. Bunlar bir öfkelensin. Çok ses olabilir. Sesimi duymuyor olabilirsiniz. Çünkü ses var. Bakalım bunlar bir iyileşsin. Evet. Evet arkadaşlar. Bunu da kullanalım. Evet. Güzelce aldık galibiyetimizi. Güzel. Bitti zaten. Hepsini aldık da. Şunu da bir atsalar. Evet, yakından görelim. Geliyor. Geliyor ve son darbeyi de vurdu. Biter. Baba ke yapıyor bu işi ke. Diyeceğim 99 lan. Yat yatın yat. Çok yatarsın. Bekle şimdi he. Çok güzel yattın. Bravo. Evet arkadaşlar, kazandık. 43.000 kazandık da az ya. Ona göre değil. Evet, şimdi birkaç şeyimize bakalım. Bu video biraz kısa olabilir arkadaşlar çünkü ilk videom. Onun için ikinci videolarda daha yapabilirim. İkinci videoda şey de yapabilirim arkadaşlar. Yani büyük ihtimalle PES oynarım. Çünkü PES'te seviyorum oynamayı. Çünkü güzel bir oyun. Onun için.
Evet, şimdi size kısaca bizim şeyi tanıtalım. Tanıtamadık. Evet, bina seviyelerim genellikle 8-9 seviyeler. Genellikle. Şurası full 10 seviye, 10-11 seviye. Buralarda şutlarımız var. İnşaat binatçılarım, iksirlerim. Neydi, kışlalarım. Burada cehennem kulem var. Buralarda böyle. 50. Şeydeyim arkadaşlar, rütbedeyim derken üf, şuna bakın. Üf. Ben bunu bak görmüyordum. Aha. Aldık. Arkadaşlar aldık. En istediğim şey de buydu. Aldık. Bir dakika. Seni bir kardeşim gelir misin benimle? Seni almayalım ya. Sen iyisin, seni alalım ha. Seni alalım. Kardeşim seni de bir alalım. Allah Allah, buraya yeter mi ki? Yetmez diye düşünüyorum ama yeter inşallah. Yok, yetmiyor. Ancak şöyle yapmamız lazım. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Seni alayım. Seni 2 dakika şuraya bir koyayım. Sen de gel. Seni de şuraya alalım mı? Evet. Heh. Şimdi alabiliriz. Ne zamandan beri bunu biriktiriyordum arkadaşlar ya. Videonun başında da söylemişim. Uy. 3 gün sonra. Evet, şimdi bir düzenlememiz olacak. Düşükler nerede? Sen bir git kardeşim. Sen bir 2 dakika şurada dur, bir çayını iç. Çayını iç, sohbet et. Sen gel. Şu kasırga tuzağı da şunu şuraya koyalım. Bombalar genellikle buralara koyalım. Tesla. Tesla şimdi şey oldu. Sıkıntı yarattı. Neyse ya, şurada bir kalsın. Heh. Yok arkadaş, olmaz. Neyse koyalım artık. Yapacak bir şey yok.
Şimdi arkadaşlar hepsini topla. Şu binayı kaç yükseltmem lazım? 6 milyon. Arkadaşlar bayağı çok ya. Onun için işte 6 milyon yapmam için nerede benim kasalarım? Sen bir yüksel. Bir oyuncum kaldı. Kaç olur? 1000, 2500, 1 milyon, 2 milyon. Yükseltelim bunu da. Tamam. Oldu mu şimdi sana iyi. Çok iyi, çok güzel. Bir aldım diye yapalım. Önerilen yükseltmeler. Klan. Bunları sonra yaparız ya. Çok gerek yok diye düşünüyorum. 37 binmiş. İşte işçi lazım. İşçi olmadı ne kadar. Neyse arkadaşlar, benim bugünlük videom bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu Clash of Clans'ın daha gelmesini istiyorsanız, yani bir şu an hesabı yeni açtım diyelim. Bir 10 like 15 like gelirse bunun ikincisini çekerim arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.